Her şeye sıkırcım, her şeye. Kimseyi yanına yanaştırmıyorlar. Sanki biz bulaşıcı hastalık gibi. Cezamız olsa da bilsek, cezamız da yok. Şunu kısıtlama, bunu doktora doğru dürüst götürmüyorlar. Havalandırmıyor, canlar isterse çıkar diyorlar. Mektupları canlar isterse. İstediğimiz hiçbir şey veremiyoruz. Atleti tişört diye alıyorlar. Tişört sayımız olmuyor. Her sıkıntıyı görüyor. Önceleri rahatsız da ettiler, uyutmadılar bayağı bir altı yedi ay. Ondan sonra her şey. Bütün sıkıntılar var. Biz e, şeyine, ayakkabı kutularıyla neyine para çalmadık. Onu bunu da dolandırmadık. Alın terimizle, babası alın terine, askeriyeden emekli alın terine kazandı. Ben çocuğuma haram lokma yedirmedim ki. Ben şimdiye kadar hiç, hiç böyle bir şey görmediydim. Çocuğumun için kiraya da geldim. Evimde lütübetli, hiç de umurumda değil. Benim için Paris. Benim çocuğum neredeyse ben oradayım. Polisler bana gelmeyeceksin diye tren garında şey yaptılar. Ee, illaha gideceksin, illaha gideceksin. Gitmiyorum dedim. Babası da dedi, Ankara'da yiyeceğimi dedi, çocuğumun yanında yerim, en azından istediğim zaman giderim dedi. Ha gelirim ha giderim, o riski almayayım dedi. Çıktık geldik, hastane için gidiyorum Ankara'ya, yoksam gitmiyorum. Hak veriyorum, doğrular. Ama çocuklarımızı görünce limon gibi sararmış. Ee, anne olarak nasıl yiyelim önümüze alıp da yemeklerimizi neyimizi? Vallahi ben kızımı görünce bir hafta kendime gelemiyorum. Anneler de haklı. Ben kızım için, bütün tutsaklar için özgürlük. Çünkü suçu yok ki. Suçu olmadan, olmadan sokuyorlar ya. Suçu neymiş neymiş? Suç yok, bir şey yok. Bilmiyorum. Özgürlük. Adalet istiyorum.
Kurê min girtin bîst û du sal ceza dan.